Hizadan yürüyün.
Şimdi haydi bakalım, haydi. Kim Tiger görmek istiyor?
Biraz havuç var, kabak var.
Toki bizim parkımızın göz bebeği. Yani bunu söylemek isterim yani. Bakımı da derken hani zorluğu da var, kolaylığı da var. Yani bizim için tabii eğlenceli ama illaki zorluğu da oluyor. Şu anda 102 yaşına girdi Toki. Ona pasta yaptık yeşillikten. Her yaşında da hani olduğu gibi değişik doğum günleri uyguluyoruz. Şu anda da 102 yaşına girmiş bulunmakta kendisi. Şu an gençlik çağında diyebiliriz yani. Ziyaretçilerin tabii ki ilgisini çekiyor çünkü devasa olduğundan dolayı. Çünkü çoğu hayvanat bahçesinde hani Türkiye'de bulunmadığından dolayı tabii ki insanlarımız için de hani bayağı bir ilgi odağı. Sabah yeşillik veriyoruz. Karışık sebzeli meyve. Zaten genelde sebze meyve yiyor. Zenginleştirme yapıyoruz mesela kabak olsun, karpuz olsun. Düzenli yemini veriyoruz. Normal çayır otu veriyoruz. Yonca veriyoruz. Ortalama 6-7 kilo falan yeşillik yiyor. Bunun yanında kuru olarak çayır otu ve yonca veriyoruz.
Gel bak lamalarda burada bunu seyrediyor. Gel. Bak lamalara.
Ben gördüm lamayı. Bir bakayım.
Tamam. Hadi gel Elif bir de Tiger'a bakalım. Gel. O şu kuşların yanından git.